Partisinin grup toplantısında konuşan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, siyasette normalleşmenin cumartesi annelerine müsamaha göstererek başlaması gerektiğini söyledi.
Cumartesi annelerinin etrafındaki utanç bariyerlerini kaldırın. Hak arama mücadelesinin önünde durmayın. Ve o acıyı yaşatanlara değil, yaşayanlara duygudaş olun. Onlar gibi hissedin. Bu ülkedeki bu ayıbı ortadan kaldırın.
Kamuoyunda Kobani davası olarak bilinen altı sekiz Ekim olayları davasına da değinen Özel, yargıda alınan kararın siyasi olduğunu söyledi, yerel mahkemenin sorumluluğu üst mahkemelere bıraktığını vurguladı.
Bu cezalar aslında Erdoğan'ın siyasi adreslemesiyle uyumlu. Ve Erdoğan'ın yatsın dediklerini yatıran, Erdoğan'ın kendi vicdanında mahkum ettiklerine ceza veren ama cezaları konuşmalardan veren, yani istinaf, Yargıtay, olmadı Anayasa Mahkemesi'nin bal gibi bozacağı bir kararı mahkeme heyeti verdi, sorumluluğu siyasilerin sırtına bıraktı. Biz bu davanın hukuki olmadığını hep söyledik, siyasi olduğunu ifade ettik, etmeye de devam edeceğiz.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin grup toplantısında aleyhinde yaptığı konuşmaya da değinen Özgür Özel, Bahçeli'nin metin yazarlarının Sinan Ateş cinayetiyle bağlantılı olduğunu iddia etti.
Dört tane soru yazmışlar prompter'a. Sayın Bahçeli'ye oku bakalım Özgür Özel cevap versin. Ben o dört soruyu okumam da Sayın Bahçeli, size bu soruları yazan o arsız metin yazarları var ya, şu dört soruya cevap versinler bakalım. Bu ikisinin bu sisteki payı nedir? Yoksa bu sisin kendisi bizatihi bu ikisi midir? Ülkü Ocakları'nın başkanı sokak ortasında öldürülecek, bir kişi, partiyi temsilen bir kişi tweet atmayacak. Günlerce, haftalarca partiden istifalar olacak. Size inanıp peşinden yürüyenler bıyıklarını kazıtacaklar. Sonra bu ikisiyle nasıl bir irtibat, nasıl bir iltisak, nasıl bir bunlara mecburiyet varsa koskoca parti bu iki meczuba esir edilecek. Yazıklar olsun ikisine de.
C H P lideri Özel, grup toplantısını büyük emekli mitingini duyurarak bitirdi.
Şimdi emekliyle yüz yüze gelme zamanı geldi. Pazar günü saat on dörtte Tandoğan Meydanı'na bütün emeklileri, bütün emekçileri, emeklilere sahip çıkan herkesi bekliyoruz.